Evet arkadaşlar, kapışma videosuna herkes hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte kapışma videosunu sizlerle birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, Hello Neighbor'dan başlıyoruz. Evet, gel buraya Hello Neighbor. Evet arkadaşlar, ben bu arada Hello Neighbor'ı bitirdim. Onu da sizlere söyleyeyim. İlk önce arkadaşlar hemen topumuzu alalım. Bakalım en çok bizi kim yakalayacak ya da yakalayabilecek mi? Yani puanımızı vereceğiz. Evet, açılabilirsen aç artık kapı. Neyse, hemen kutularımızı alıyoruz arkadaşlar. Yani şu topu da bir yapacağım derken de şunu hep Hello Neighbor zannediyorum. Upuzun boyu var, türlü türlü huyu var. Arkadaşlar, Hello Neighbor oynarken ilk önce insan biraz bayağı bir heyecanlanıyor yani. Öyle diyeyim. O yüzden bundan puan yapabiliriz mesela. Eşyalardan puan yapabiliriz. Bug var mı ondan puan var bug ve yani verebiliriz. Yani öyle puan verebiliriz. Yani arkadaşlar şimdi öncelikle cam kırma var. Güzel. Cam açma yok ama. Ondan puan kırabiliriz yani. Şimdi ondan sonra Hello Neighbor böyle değişik bir tip ya. Yani ne diyeyim? Arabasında bir cam var. Sonra cama ne diyeyim? Bilmiyorum yani başka neresinde gizem var ama yani adamın bodrumunda gizem var. Adamın bodrumunda gizem var. Daha adam ne istiyor? Adamın bodrumu var. Bodrumunda gizem saklıyor. Sonra spor yapıyor. Spor yapmak çok önemli. Geri mi geleceksin abi? Evet, neredesin bu? Spor mu yapacağım? Heh, bakın. Ya beni arıyor ya. Şurada bir adam geliyor. Evet. Kesin eve girecek. Dedim ve eve girdi. Evet arkadaşlar.
Şundan puan kıracağım. Adam evinden çıkıp boş boş geziyor. Boş boş bizi arıyor. Bu kötü ya yani. Niye biz boş boş arıyorum ki? Belki evinde değiliz. Belki misafirliğe gittik. Biz öyle de mi arayacağım Allah aşkına ya? Gir abi eve. Televizyon izliyor bir de. Bug'ın bazı yönleri çok iyi olmuş. Yani bazı bug'lar güzel. Mesela bu anahtarı alma bug'ı güzel arkadaşlar. El bug'ı var. El bug'ı da kırıyor. El bug'ı, hani elimize bakın arkadaşlar. Şöyle hemen ben sizlere göstereyim. Arkadaşlar, elimize bakın. Biz böyle mi tutuyoruz? Yani bundan puan kırıyorum. Çünkü bu yanı çok kötü. Adam mutfağında spor yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Yani böyleydi. Şimdi arkadaşlar Scary Teacher'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, Scary Teacher'a girdik. Play now diyorum. Hemen girelim bakalım. Evet. Buradan hemen birinci bölümümüzden başlayalım. Party Popper diyor. Girip bakalım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bekliyoruz hemen. Kapışma videomuzda Scary Teacher yani ikinci. Evet, bekleyelim hemen. Evet, bakalım ne yapıyormuş. Evet, görüyorsunuz pastasına. Zor koy. Evet arkadaşlar, şimdi bizim dinamit almamız lazım. Dinamiti de ben hiç uğraşmayacağım. Para kicker falan diyor. Para lazım, para. Bizim 25 paramız var da ekrana ne oldu? Evet. Abi bu eğilme nerede ya? Abi bu arada Scary Teacher'ın hala kontrollerine alışamadım. Shit. Ne shit diye bir tabela var derken işte burada lan olabilirsem hala kontrolüne alışamadım bunun ya. Çok zor. Arkadaşlar inanılmaz zor kontrolü. Kontrolünden yani bana göre değil. O yüzden buradan bir puan veriyorum derken tabelalar artık yazmışlar.
Ne yapıyorsun aga? Koy koy. Ben vallahi kaçıyorum. Yapamazsak da yani bir şey diyemeyeceğim. Yine de oynamış olduk. Yani çok uzun yapmak istemediğim için yapmazsak olmasa da öteki oyunumuza geçeceğiz. Evet. Bu arada arkadaşlar bazen de oyunlarda ilk bölüm kolay oluyor. O yüzden de ilk bölümleri saymayacağız. Yani o yüzden. Evet işte neyse. Evet, Scary Robber. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, daha yeni yükledim. Bunun videosu gelmiştir ama hatırlıyorsanız. Arabasında bir şey yapmıştık yani. Öyle diyeyim. Evet, şu anda arkadaşlar görüyorsunuz anlatacak. Bundan sonraki bölümden sonra ikinci oyunumuza geçeceğiz. Kanalıma bu arada abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi şunun bir TV'sini, TV CD'sini bir değiştirelim değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bu arada bu oyun da çok güzel. Bunda korkunç falan yok. Bunu da yükleyebilirsiniz. Hello Neighbor'ı da yükleyebilirsiniz. Şu anda bize oyunu anlatıyor. Gir diyor buradan. Buradan bunu aç diyor. Buradan dön diyor. Gir buraya diyor. Aç diyor. Gel diyor, buradan al bunu. Koy değiştir diyor. Press buton diyor. Kaç diyor. Kaçalım hemen. Evet.
Get ready, boss. I think it's about to get real funny.
Evet.
Yeah. Now stop talking and let me watch.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum. Bıktım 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 bıktım. Evet. Dostlar şimdi <laughs> az önce konuşamadım. Şimdi devam ediyoruz. Bu bölümden sonra diğer site ne bismillah bilmiyorum. Scary Stranger diye bir oyun arkadaşlar. Onu oynayacağız. Scary Stranger. Zaten girdiğimizde de göreceksiniz arkadaşlar. Bizim yüz paramız yoktu. Nasıl aldık biz bunu? Sorma sahip, nasıl olduk abi? Bizim 100 paramız yoktu.
Evet, geçelim hemen arkadaşlar. Evet, buradan bunun fişini çekelim. Sonra buradan hop. Tamamdır. Run diyor, run. Run away from Lester. Lester geliyor diyor. Koş diyor. Koş arka. Koş diyor arkadaşlar. Lester geliyor diyor. Evet. Daha bir dakika olmamış. Bir dakika olmuş. Zaten burada bir enerjimiz gitmiş. Bu da bir dakika oluyor demek. Bir dakikada bir enerjimiz gidiyor. Arkadaşlar. Evet. Lester. Tamam.
Lester, you idiot.
Vah. Lester lütfen.
How do you expect it to work when you didn't even turn the power on?
Ha, takmamışım.
My bad, boss.
<laughs> Allah'ım. Aa. <laughs> Abi saçın yok ki. Saçın nasıl çıkıyor? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Scary Stranger. La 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 la. Gidiyorum ben. Çekilin. Oh. Ne oluyor lan? Lan alın kuşlar. Ay ho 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 ho. Hey. Hey, topumuz kaçtı, olamaz. Hey çocuklar. Topun ne işi var burada? Hı? Tamam, veriyorum veriyorum. Tamam. Hop. Aa, aklıma bir şey geldi. Al sizi top. Gidin başımdan, başka yerde oynayın. Şimdi işini bitireceğim. Hop. Ay, hop. Gidelim. Hadi görürsün gününü. Evet arkadaşlar, Scary Stranger bu oyunda biliyorsunuzdur. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Bu da ilk başında denemesinde arkadaşlar. Bununla da iki bölüm oynayacağız. Şimdi. Evet, arkamızdan da bizim çocuklar şarkısı geliyor. Tavuk pişiriyor bizim dayı. Dayı sen niye böyle bücüç bücüç duruyorsun? Diyor. Şimdi sana göstereceğim. Lan. Lan. Dinamiti alalım. Al abim.
To stay strong in order to crush those little pests.
Evet. Hoppa, kapattık arkadaşlar. Kaçalım hemen.
Still as handsome
Evet. Ya mangala gideyim. Aa, ben bunu yakmamış mıydım ya? Aa, niye yakmamışım? Ha, şimdi yakayım hemen. Çakmağımızı yakalım. Heh. Ay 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 yüzüm, oh kafam, ay anam. Kafam acıdı. Ha? Ne oldu? Anam. Acıdı ya. Yes. Evet arkadaşlar, şimdi son bölümümüzü geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bekleyelim hemen. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada bu test ettiğim oyunların serisi olmasını istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Evet, burada bir gorilimiz var. Evet. Ha. Aldık aldık. Lan! Ne vuruyorsun lan adam? Ha? Lan şimdi görürsün sen. Evet, şimdi Scary Teacher'daki gibi anahtar alacağız. Arkadaşlar. Ya girsene. Ne oldu? Hı. Ben baktığımda az önce burada yoktu maymuncuk. Ve bizim 100 paramız da yoktu. Ne ara geldi? Ben bahçede geziyor arkadaşlar. Muz vereceğim. Anahtarı alalım. Muz.
Still as handsome as ever.
Nerede geliyor ya? Ben bu muzu niye almadım? Set the gorilla free diyor. E muz vereceğim işte. Anahtar vereyim, anahtar ye o zaman Allah aşkına. Nerede anahtar? Gel oğlum, ver lan anahtarı. Anahtar! Ya bu ne ya? Restart diyeceğim. Ne oldu arkadaşlar ya? Hı. Tekrar yapalım. Muzu alamıyoruz. Anahtar düştü, alamıyoruz. Ne oldu oyuna? Bug mı oldu? Evet. Geç abim, geç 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 geç. Evet. Şimdi arkadaşlar. Gidelim hemen. Buna muz verelim.
Muzu niye veremiyorsam. Ha bak şöyle yapacağız herhalde arkadaşlar. Gideceğiz. Anahtarı vereceğiz. Muz vermedik vallahi. Allah Allah. Muz verecektim o. Adama yiyecekti ne güzel. Evet. Bam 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 bam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koltuktan <laughs> ses geldi. Evet, bekliyoruz. Hadi ya. Gidiyor arkadaşlar. Lan! Üf! Tam gidiyor diye. Evet, ne oldu bilmiyorum. Geçtik. Evet. Bay bay. Puanlamayı veremedik. Bay bay.